Aziz Mahmud Hüdayi. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın garp ufuklarını titrettiği, küffar illerine korku heykelleri diktiği yıllardır. Devleti Ali Osman'ın ardına çil çil kubbeler serpen mübarek ve mutahhar ordusu, bu dini İslam'la şereflendirmek üzeredir. Dem bu demken şerefli Koçhisar'da bir er dünyaya gelir. Hani derler ya, nur topu diye, işte öyle akpak bir güzel oğlan. Baba Fadlullah bu nur tanesine Mahmud adını verir. Mahmud, muhteşem devrin muhteşem ikliminden nasipdar olur hemen. İlk tahsilini Sivrihisar'da almaya başlar. Akıllıdır. İdraki kavi, dima keskin, zihni açıktır. Bir sözü bir kerede anlar, bir kerede beller. İlimleri dizi dizi dizer gönlüne Mahmud. İlim Çin'de bile olsa onu talep ediniz buyuruyor Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Mahmud bu hadisi şerifi yüreğine nakşeder. Bırakır baba ocağını, yollara düşer. İstanbul'a gelir. Ah İstanbul! Fethedildiği günden beri ilmin menbaıdır adeta. Mahmud bunu bilir, işin menbaına yerleşir. Küçük Ayasofya medresesine talebe durur. Geceleri yıldızlar, gündüzleri camlara konan kuşlar. Mahmud'u daima ilimle meşgul bulurlar. İçindeki bitmek tükenmek bilmeyen ilim aşkını kitapları süze süze besler. Nazırzade Ramazan Efendi, ondaki ışığı fark eder erkenden. Korur kollar, yoluna ışık, kalbine meşale tutar. Bir an bırakmaz Mahmud'u. Mahmud hocasının muidi olur. Yardımında bulunur. Kandilini tutar, ibriğini doldurur. Evrakını düzeltir. Bir yandan da Halveti Piri Muslihuddin Efendi'nin sohbetlerine devam eder. İlimle ve irfanla dem almaktadır.
Hocası Nazırzade'nin Edirne'deki Selimiye Medresesi'ne tayini çıkar. Mahmud da düşer hocasının yanına. Varır Edirne'ye. İlim için hürmet gerekir. Hocasına hürmette kusur etmez. Edirne'den sonra Şam'a ve Mısır'a giderler hocasıyla. Nazırzade bir kadıdır artık. Mahmud da yardımcısı. Kadı ne demek? Osmanlı mülkünde yerel hakimiyetin en üst birimi kadı. Dünya nimetleri ardı sıra dökülür hem hocasının hem de Mahmud'un. Fakat içinde bir yangın vardır. Kitaplarda bulamadığı bir derman, hocaların anlatmadığı bir şifa arar yüreği. Tasavvuf sohbetlerine devam eder. Mısır'da Halveti Şeyhi Kerimüddin Efendi'nin halkasına oturur. Kana kana içer muhabbeti. bin beş yüz yetmiş üç senesinde Mısır'dan dönerler. Mahmud, Bursa Ferhadiye Medresesi'ne müderris olur. Yanı sıra Camii Atik Mahkemesi'nde naib olacaktır. Hocası Nazırzade ise Bursa Sancak Kadılığına tayin edilir. Üç sene sonra vefat eder Nazırzade. Ölüm haktır. Bir gün elbet kapısını çalacaktır hepimizin. Mahmud bunu bilmez mi? Elbet bilir. Lakin çok sevdiği hocasının ölümü derinden sarsar onu. Dünya bir nohut tanesine dönüverir gözünde. Tasavvufa aşinadır fakat tam manasıyla girmemiştir henüz o ummana. Kalkar, atına biner ve Bursa'nın büyüklerinden olan Şeyh Üftade Hazretleri'nin dergahına yüz sürmeye gider. Yolda atının ayağı taşa takılır. Atıyla gidemez olunca iner yaya yürür dergaha. Hem müderris hem kadıdır. İhtişamla salınır. Sırtında bir sırmalı kaftan, başında bir kavuk. Alımlıdır. Bu zamanda olsa cümle kapılar açılıverir önünde. Lakin Üftade Hazretlerinin kapısı çetindir. Almazlar Mahmud'u içeri. Gücüne gider. Kapıda beklemeye koyulur. Bir zaman sonra Üftade Hazretlerini görür uzaktan. Aman diler. İçeri girmek ister. Üftade Hazretleri celallenir Mahmud'a. Bu kapı yokluk kapısıdır efendi. Nefsinden geçen gelsin. Başında bir koca kavuk, sırtında sırmalı kaftanla dergahta ne işin var? Bu bir rıza lokmasıdır. Sofradan geçen gelsin. Önünde türlü mülk, ardında bin çeşit adam. Bu dergah gösteriş yeri değildir. Makamdan geçen gelsin. Bu sözler sarsar Mahmud'u. Varır Üftade Hazretlerinin eteğine kapanır. Aman efendi, ben bilemedim. Nefsime yenildim. Makamı bir şey sandım. Etmeyin. Beni kapınıza kabul edin.
Efendim, her şeyimi mübarek kapınızın önünde terk ettim. Tek isteğim talebeniz olmak ve hizmetinizi görmekle şereflenmektir. Her ne buyurursanız yapmaya hazırım, der. Üftade Hazretleri şöyle süzer Mahmud'u ve net şekilde şunları söyler. Ey Bursa kadısı! Kadılığı bırakıp bu sırmalı kaftanınla Bursa sokaklarında ciğer satacaksın. Her günde dergaha üç ciğer getireceksin. İmtihan çetindir. Sırtında sırmalı kaftan, başında koca kavukla Bursa sokaklarında ciğer satmaya başlar Mahmud. Halk başlarda delirdi sanır onu. Fakat sonra anlarlar ki nefsi ezmek ve fani dünyadan geçmek bedel ister. Varlık için yokluğa ermek, yok olmak için varlıktan geçmek gerekir. Mahmud artık Aziz Mahmud Hüdayi'dir. Gönlündeki ateş, kalbindeki samimiyet onu tez zamanda yükseltir. Üç yılda seyr-i sülûkünü itmam eder. Hocasından icazet alıp önce Sivrihisar'da, ardından İstanbul'da halka hakkı tebliğ etmeye başlar. O, Aziz Mahmud Hüdayi'dir. Sekiz hünkâr görmüş, pek çoğunu nasihatleriyle abad etmiştir. Hocasının duasıyla padişahlar ardı sıra yürümüştür.